Evet arkadaşlar, Cosplayer T V'ye hoş geldiniz tekrardan. Bugün yine tekrar size bir tane bedava skin kazanabileceğiniz bir tane site söyleyeceğim. Bakın şimdi bu site acayip kolay, acayip rahat bir mantığı var. Hemen kavrayacaksınız. Şimdi siteye girdiniz. Şimdi şu köşede ben şimdi e, çıkış yapmayayım. Sonra Steam Guard'dan falan tekrar onaylamam gerekiyor. Ee, sağ köşede e, Steam Login şey olur. Ona tıklarsanız yazarsınız I D, şifreyi girersiniz, onaylarsınız. Şimdi sıfırla başlayacaksınız ilk başta. Ben bir kod vereceğim. Tamam mı arkadaşlar? O kodu yazıyor, yazıyorsunuz. Bir dakika, nerede o kod? Ee, ben şöyle bulayım. Evet, burada U C N D H M. Şimdi bu kodu ben tekrar yorumun altına atacağım. Bu kodu alıyorsunuz. Ee, şeye yapıştırıyorsunuz. Nerede o? Söyleyeyim de söyleyeceğim. Nerede o ya? <laughs> Bir dakika. Dur dur, ona da geliriz şimdi kodu da. <clears throat> Şimdi o kodu yapıştırıyorsunuz, size on beş sent veriyor. Ee, yani şurada e, sıfır nokta on beş veriyor. Şimdi az dersiniz, sıfır nokta on beş gerçekten az sent, yani sıfır nokta on beş sent T L'de otuz kuruşa geliyor ama hemen bakalım ne itemler alabiliyoruz. Şimdi şuradan ve Winter'a geldiğimiz zaman <clears throat> itemleri görüyoruz. Şimdi gerçekten güzel itemler de var. Hele şu iteme bayıldım ya. Star Trek, Hyper Beast, bir de e, Factory New. Gerçekten inanılmaz bir item. Bakın şimdi hemen düşüyor, bakın bir dolar. Burada item bütünlemek gerçekten inanılmaz kolay ya. Şimdi ben neler yaptım göstereceğim size ilk önce. Şimdi on beş verdi değil mi size? Temiz, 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 temiz. Şöyle en aşağı doğru inelim. İn babacığım. Hadi in ya. Ne zormuş ya. Şöyle in in in. Çok var arkadaş. İnanılmaz çok var. Kayboldu. Ha, geldi. <laughs> Şimdi geldik, tamamdır, on beş. Şimdi bakın. on ikilikler var şurada bak. Bakın ne kadar çok bakın. Şimdi biz şöyle geç buraları, kutular falan filan. Chroma iki case'ler. Şimdi en basiti girersin abi. Bence bak şu skin'i ben bayılıyorum ya. Ee, Desert Eagle, e, Bronze Deco. Bir de Factory New, yani gerçekten inanılmaz güzel duran bir skin. Böyle Deagle seven insanlar için böyle gerçekten güzel bir skin. Şimdi bakalım nelerimiz var. Şurada e, neyimiz var? Safari var. Küçük, gerçekten güzel A W P skin'i gibi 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 gibi. Hiç yoktan iyidir. Şimdi M dört A bir Silver var. Bakalım bakalım başka. Güzel, gerçekten güzel skinler var. Hemen al çık yani beleş skin'i. Bir daha e, bir dakika, şurada ne çıktı ya? Oops, sorry. E, şöyle en aşağı doğru inelim. Size on beş skin vermişti değil mi? Ben böyle bu kadar aşağı inmedim. Yedilikler var mı diyeceğim.
Yok. Okey. Yedilikler yok. İşte böyle alırsınız arkadaşlar. Ben ne yaptım mesela? Şimdi depozite geleceğim. Şimdi depozitte benim ne var? Ee, hani şu yeni gelen kutudaki var. Adı neydi? Ateş operasyonu kutusu. Ee, bu kutudan var arkadaşlar. Ee, bu kutuyu mesela otuza satabiliyorsunuz. Yeni eşyalar alırsınız. Arkadaşlar buradan rulet oynuyorsunuz. Jackpot'tan jackpot koyuyorsunuz. Bunun iyi yanı küçük jackpotlar da var arkadaşlar. Ee, benim diyeceğim bugünlük bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Bu kadar basit bir site. Ee, linki de yapıştırmayı göstereceğim. Kendinize iyi bakın. İyi günler. İyi oyunlar.